Geldim. Nurcan kızım. Ne oldu yavrum, senin neyin var?
Sorma Gönül abla. Elfin'i hastaneye kaldırmışlar. Durumu çok kötüymüş. Eski hastalığı nüksetti herhalde.
Eyvah eyvah eyvah. Ay yazık be kıza. Çocuğum, ben sana çay demlemiştim. Sen kahvaltını yap, çayını iç çocuğum. Ben bir hastaneye gideyim, Elfin'e bakayım durumu iyi miymiş.
Annem olur mu öyle şey? Benim aklım Elfin'de kalır. Ben de sizle geleyim. Can abla, İnşallah bahsettiğin kadar kötü değildir.
İnşallah.
Tamam çocuğum, tamam. O zaman sen git üstüne bir şeyler giy. Ben de çayı kapatırım.
Ablam ben hastaneye gidecektim. Bekleyeyim madem birlikte gidelim. Ha?
Tamam gel kızım, gel içeride bekle, ben bir çayı kapatayım çocuğum.
Tamam.
Ah Nurcan ah, inşallah kötü bir şey olmaz. Bu kız çok çekti o hastalıktan.
İnşallah ablam. Abla, Tarık yok mu? Ben evde göremedim de. Ay, yanlış bir şey söylemedim inşallah. Tarık'la Elfin kuzen ya. Ben ondan şey ettim, haberi olsun diye.
Abla, biz Tarık'la boşanıyoruz. İmzaladık belgeleri. Bitti o iş.
Öyle mi? Hayırlısı neyse olsun ablacığım, ne diyelim.
Tamam hadi çocuklar, sonra konuşuruz, yürüyün. Hacer Hanım. Duyar duymaz geldik, çok geçmişler olsun.
Çok geçmiş olsun ablam.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Sağ olun. Sağ olun.
Durumu nasıl?
<laughs> İyi değil, iyi değil. Nakil yapılan karaciğer bozulmaya <laughs> başlamış. İlaç tedavisi gerekiyormuş. İlaçlar yurt dışından gelecekmiş. Ay ben ne yapacağım, ben ne yapacağım? O daha çok küçük gönül.
Allah'tan umut kesilir mi? Ha? Kesilmez dualarımız onunla.
Evet Hacer Hanımcığım, bak bir kere yendi. Bak gör tekrar yenecek, Elfin güçlü bir kızdır.
İnşallah Allah'ım, inşallah ya Rabbim sen şifa ver yavruma.
Ben bir su alayım. Anneciğim bir şeyler ister misiniz siz de?
Dur kızım. Al sen şu cüzdanımı. Al çocuğum. Hacer Hanım'a da yemek falan al, tamam mı?
Yok. Yok istemem, vallahi istemiyorum ya. <laughs> Yemek düşünecek halde değilim. <laughs> Dün akşamdan beri boğazımdan bir lokma geçmedi.
Olur mu öyle şey Hacer Hanımcığım? Sen bir lokma bir şeye güçlen ki bak gençlere de bir faydan dokunsun.
Nerede gençler gönül? Nerede Allah'ın aşkına neredeler, neredeler dün akşamdan beri? Elim kolum bağlı bekliyorum. Buradayım.
Hadi git kızım sen git.
Ah.
Cerim bak laf da karıştı öyle. Demir'i görmedim ben. Nerede o? Elfin çok düşkündür Demir abisine.
Düşkündür. O ona düşkündür, ona düşkündür, çok düşkündür. Dün akşamdan beri 50 kere aradım, daha yeni ulaştım. <laughs> Geliyormuş, geliyormuş, geliyormuş.
Nefes al, tamam.
Allah.
Alo.
Alo Özcan merhaba. Nasılsın?
İyiyim Ozan, sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi ben de seni arayacaktım ama şimdi annenin yanında keyfin yerindedir diye de rahatsız etmek istemedim.
İyiyim ben, iyiyim sağ ol. Ben aslında seni merak ettim nasıl olduğunu. Kolun nasıl, yaran nasıl oldu?
İyi iyi, gayet iyiyim. Sağ ol, teşekkür ederim. Ya o kadarcık çizik ne yapar ki bana? Ya Hazan, ben aslında Tarık'ı soracağım ama çekiniyorum da biraz.
Bir sorun kalmadı. Parayı alınca paşa paşa imza attı. Avukat da ilk duruşmada biter bu iş dedi.
İyi süper, gözün aydın.
Sağ ol. Ya belki haberin yoktur ama Elfin'i hastaneye kaldırdık biz.
Aa, çok geçmiş olsun, bilmiyordum. Çok üzüldüm ya. Nasıl peki, durumu iyi mi şu an?
Vallahi bilmiyorum ki. Bekliyoruz biz de. Neyse şimdi kapatmam lazım. Sonra görüşürüz olur mu? Sen de dikkat et bak kendine.
Tamam o zaman, görüşürüz. Ulan Tarık, sen ne kansız bir adammışsın ki şu gariban insanlardan bile para sızdırmayı kendine yedirebildin. Yazıklar olsun sana be.
Hazancığım.
Aysun Hanım.
Canım, sen neden buradasın?
Bizim mahalleden bir kız hastalandı, Elfin. Onun için buradayım.
Ben de Elfin için buradayım.
Siz Elfin'i nereden tanıyorsunuz ki?
Elfin benim için çok önemlidir Hazan.
Ben bilmiyordum sizin tanıştığını.
Hazancığım, şimdi hemşirenin yanına gitmem lazım. Bizim yurt dışından gelecek ilaçlar var. Bir hemşireyle onu kontrol edeceğiz.
Tabii ki Aysun Hanım.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Hazal, sen Aysun Hanım'ı nereden tanıyorsun?
Hacer! Hacer! Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu Hacer'cim? Ne oldu?
Çok kötü hanımım, çok kötü.
Bir sakin ol, anlat ne oldu? İyi mi Elfin?
Komaya girdi. Abim abim diyor. Abim diyor. Abim abim diyor. Abim diyor. Ay çok, yüreğim çok kötü.
Hacer. Hacer.
Allah'ım yardım et.
Hacer tamam. Tamam Hacer'cim sakin ol.
Allah'ım. Allah'ım yardım et.
Sakin ol lütfen.
Allah.
Bir nefes al canım lütfen, lütfen, lütfen. İyileştireceğiz Elfin'i.
Abim diyordu.